Günaydın, merhabalar. Tanem hazırlandı, oğlum hazırlandı şimdi. Baran işe, tanem okula. Hadi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kargom geldi. Aşağıya asansöre bıraktılar. Ben de aldım. Ee, şöyle bir mat geldi. Hamur matı. Şimdi bunları da açayım. Ben şöyle tozluk siparişi verdim. O gelmiş. <laughs> Bir de yanında çorap göndermişler. Teşekkür ediyorum. Bir de şunu aldım. İlk defa kullanacağım. Yorumlara baktım. Çok güzeldi. Bu buzluğa koyup yüze masaj yapılıyor. Yüzün ee, şişliğini, ödemini alıyor. Yemek yaparken tanem de içerilerde bir şeyler yapıyor. En son süpürgeyi aldı. <laughs> Odasını. Ne yaptın? Oo, çok güzel temizlemişsin. Aferin sana.
Anne, orası
Buraları dağıtmıştı tanem.
çamaşır sulu.
Bakayım.
Şimdi peçeteyle biraz sileceğim.
Seni tebrik ediyorum. Çok güzel yapmışsın.
Şeyi de göster.
Neyi?
Oraları da topladım.
Buraları da mı yaptın? Wow, bak buraları da düzenlemiş.
Anne,
Çoraplarını düzenlemiş. Efendim kızım.
yerler bir şey de yağlı.
Efendim?
Yerler yağlı.
Bir şey dökmüştürsün kızım.
Ha. Ne
Kaldırmadan yap anneciğim. Kaldırma, o alıyor zaten. Kaldırma, kaldırma.
Ne?
Kaldırma, o alıyor zaten.
Anne.
Devrini yükselt.
Ne?
Devrini yükselt. Heh. Aferin. Kolay gelsin sana.
Teşekkürler. Anne bak gökkuşağı.
Ben de iyi. Hmm, aa, evet, gökkuşağı oluşmuş.
Yere bak. Şeyde karda gökkuşağı.
Evet, şurada. Evet. İçeriği süpürürken ben de şehriye attım. Bir de şehriyeli bulgur pilavı attım. Bu tarafta etim pişti.
Bir de Erkan e, et sote istedi benden. Et sote yapacağım. Bir de burada e, pancarım vardı. Pancardan dible doğradım. Onun malzemelerini de koydum. Şimdi buraları toparlayayım. Diblemi de ocağa koyacağım. En son et sotemi yapmayı düşünüyorum. Tanemciğim, salonda da bak bir yerlere dökmüşsün, gördün mü?
Yani
Oraları da alırsan sevinirim. Teşekkür ederim.
koridor desen anlarım. Salon ne?
Ay özür dilerim. Tamam, koridor diyorum. Koridor desen diyor anlarım diyor. Salon diyor.
Buraları hep sen dökmüştün.
Evet, birazcık oldu.
Sabahtan beri iş yapıyor.
Ay teşekkür ederim. Ama kendi dağıttığın yeri temizledin.
Ee senin dağıttığın yeri de temizledim.
Evet, ben şimdi temizleyecektim orayı.
Kısmeti ben topladım.
Ay teşekkür ederim canım benim.
Arkadaşlar bakın annem şöyle bir şey aldı. Onu gösterdim mi?
Ufaktan bir gösterdim.
Hamur açıcı. Ben de şuradan arkadaşlar. Arkadaşlar. Elim çamaşır kokuyor da bir şey olmaz değil mi?
Yok kızım, şey çamaşır suyu mu?
Hı hı.
Yok bir şey yok.
Çok sıcak.
Evet, bugün de hava gerçekten çok sıcak.
Güzel daha sıcak.
Değil mi? Dünden daha sıcak, evet.
Anne.
Efendim?
Bana yeni halı versene, bu pis.
Tamam. Ama senin odana uygun halı yok ki.
Ya bir şey olmaz. Uygun olmasın, bu pis.
Tamam, yıkayayım hemen onu ben.
Anne.
Efendim.
Yıkanama gerek yok. Önemli olan güzel gözükmesi.
Tamam, güzel.
Pem, pembe olmasına gerek yok. Beyaz olur.
Beyaz yok ki öyle senin odana uygun.
Nasıl var?
Bir tane küçük var, o da abinin odasında.
Onu alalım.
Onu nasıl alacağız abinin odasında ya?
Ya abim yerine yazmış, olmaz.
Ne yaptın?
Abim yerde olsun. Pis anne bu.
Hani?
Göstereyim. Bak şimdi.
Hani?
Kaç yıldan beri kullanıyorum.
Kaç yıldan beri mi? Tanem yıkanıyor o. Yıkıyorum ben onu.
Bak bak bak.
Ha, onu yeni yapmıştırsın.
Yeni yapmadım.
Artık onu bilemiyorum. Ben yıkamıştım bunu.
Kaç günden beri anne odamda.
Geçen hafta değil, ondan önceki hafta yıkadım.
Ee, kaç kaç yıl geçmiş?
Ne kaç yılı? <laughs> Hafta olmuş. İki hafta.
Kaç hafta geçmiş?
İki hafta olmuş.
Ee,
Tamam, bu hafta yıkayalım. Şimdi yıkayayım yani. <laughs>
yıkayacağım ne zaman şey olur?
Ne zaman? Hemen kurur. Havalar çok sıcak ya.
Tamam.
O zaman hemen onu sen içeri götür. Çorbam hazır. Dibleğimi de şimdi atacağım. Tamam, bitti.
Gelen kişinin e, telefonunda ekran görüntüsü değil. Sizin kızınız, bu bahsedilen kişi e, e, Ali Bey'in e, abisinin telefonunda ekran görüntüsü olarak var.
Ana ekran.
Ve fake hesaplardan, fake hesaplardan bu ilişkinin e, öğrenilmesi sonrasında tehditler var.
Yani
Bu fake hesabında Esra Hanım belirtti, Murat Tekin olabileceği savcılık tarafından düşünülüyor.
Asuman'la Yusuf bir, e, bunlar kuzenler ve gönül ilişkisi olabilir aralarında. Doğru değil mi? Bir kadın bir erkek. Hayır Ahmet abi, bir gönül ilişkisi olabilir. Daha mantıklı. Bu gönül ilişkisini gören Murat Tekin diyor ki ben senin kuzeninle yazıştığını anana söylerim, dayına söylerim. O Osman'a söylerim diye Yusuf'u korkutuyor aslında.
Abla değil, saptırılıyor. Direktmen beni arasınlar, söylesinler. Ben ikisini de çağırır konuşurum.
İkisinin yazışması kadar normal bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ee,
Sen biliyor muydun?
görüşüyor, sürekli görüşüyor.
Ama niye Ali ile değil de Yusuf'la, rahmetliyle e, samimi yazışmaları var?
Bırak geldi yanımıza geldi, bizde kaldı.
Yusuf'u biri ailene söylerim diye tehdit ediyor. Yusuf'u tehdit eden, ailene söylerim, her şeyi ifşa ederim diyen kişi kim?
Amcam.
Murat Tekin.
Hoş geldin.
Sil.
Nasıl siliniyor bilmiyorum ki.
Hayır.
Yeni Baran aldı ya.
Sotem de hazır.
Yani bu kız o zaman komşu kızı mıydı?
Sotem de ortaya gelecek. Ve Erkan yine ekmekleri buraya dizmiş.
Oradan tanışıyorlar.
Bir de hayır. Ne bu oyunun adı?
Hayatım bu gerçeği niye Yusuf'tan sonra ortaya çıkıyor?
Okey Plus. He? Okey Plus.
Bunu herkes biliyorsa değil mi?
Okey Plus ya. Plus.
Başım şişti. Koyuyorum çorbaları. Tanemciğim.
İki dakika.
Gel yavrum hadi.
Bu Tanem.
Geliyor.
Gel aşkım. Sen oraya mı oturacaksın abi? Kalk sen abi geç. Ben nereye geldim burada? Sen oraya geç.
Anne bana şey ver. Mercimek.
Sen tabağını oynama.
Sana mercimek, mercimek, mercimek.
Bundan iç bundan. Bu, bu daha güzel.
Hayır, ondan iç ilk önce.
Yok yok. Yok yok.
Evet, şehriye.
Ay. Ah. Ay. Mercimek.
Tamam, mercimek.
Abi tabağını al abi onu. Sen ya şimdi koymasaydın şunu ya.
Niye bir sürü yer var ya? Şurada zaten kimse yok ki. Zaten kimse yok. Tanem sen de açarsın.
Neyse. Hayır.
Sen kim konuş?
Ha?
Kim konuş?
Bize tabii.
He?
Bize tabii.
Bize iftarla beraber.
Ha?
İftarla beraber.
Ben o köydeki yediğim akşam var ya, o akşam sadece ekmek yedim bir de.
Bunu çok yapmışsın SEVİLCAN ya.
Öznur, Öznur'la Ahmet abiler geldiler. Şimdi okey oynayacağız. Okey masasını kurduk. Çayımızı demledim. Burada vedamı da edeyim ben. Biz e, okeyimize devam edelim. Benim izlediğiniz için, destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.